Tahmin. T H T H M T A H M I N.
T-A-H-M-İ-N. Tahmin gelsin hızlıca.
Tahrip. Tahrip.
Tahrip.
R yok.
Hemen gelsin tahrip. Ne olabilir?
Pas değil mi?
Pas.
Pas dedik efendim. Hay Allah, artık gözümüzün içindeydi tahsis.
Tahsis.
Geldi. P ile başlıyor.
Pardon. P A R D O N.
Pardon dedik efendim. Gelsin pardon. O nerede acaba?
Evet, o nerede?
Porsuk. Porsuk.
Porsuk güzel bir deneme olabilir mi? Yakalarız buradan. Par.
Portal. P O R T A L.
Portal. Bir tane daha gelebilir.
A yok ama. Portre.